Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kontrole kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son neler yapmıştık? Birçok şey yapmıştık. NSC pompalarındaki bazı olayları, burada bazı çatışmalar yapmıştık falan filan. En sonunda burayı temizleyip buraya çıkmıştık. Şimdi bakalım başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Haydi bakalım. Devam abi koşturmaya. Buralar tehlikeli yerler. Bak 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 bak. Dur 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 dur. Dur. Tamam. Hoppa. O ne lan? Çıksana bir daha. Kaçtı. Oo! Wow. Abi çok kötü sıkıştık. Çok kötü. Orada da Tammasi gibi bir adam var. Oo! Oo! Nerede o uçan adam? Nerede o? Gel lan buraya. Öl orada. Öl. Tamam, güzel. Şimdi burayı şimdilik temizledik ama ve lakin aşağı inmemiz gerekecek. Buradan bir gidelim bakalım. Yok, nes. Yanlış yol.
I don't like that sound.
Bu sesi ben de sevmedim. Ben de gerçekten sevmedim. Abi burası değil. Şuradan gideceğiz. Şuradan aşağı ineceğiz gene. Hop, bu bizim adam. Güzel. Bekle bebeğim burada.
Itching for some real action.
Ya tabii. Doğru. Hademe'nin odası. Hademe'nin odası sıkıntılı. Tam burayı hallettik biz.
Dene bakalım, aşağı inelim. Yo, yukarı çıkıyoruz. Ha. Çok sıkıntılı arkadaşlar ya. Gerçekten sıkıntılı. Haydi. Hademe'nin ventilation. Burası galiba. Kilitli. Hı. Evet dayı, biz geldik. Konuşmayacak mısın? Herhangi bir şey var mı? Yok. Demek ki ha, şurada bir şey var. Ne pislik ama çöpleri yak.
Yep. Burn the trash. Throw it in the fire. Burn it all.
Hepsini yak.
Burn it into a reindeer. Not into a moon.
Abi sen normal değilsin. Biz buradaki işimizi bitirmediğimiz için bize henüz daha bir şey demiyorsun. Anlaşıldı. Bir oraları bir araştıralım. Adam akıllı bir araştıralım. Bakalım ne var ne yok aşağıda. Şimdi bir yeri hallettik. Ama diğer tarafları halletmedik. Buraya bir devam et. Hademe'nin ofisi tamam. NSC santrali ile ilgili. Şimdi burası tamam. Elevatör. Shelter varmış. Shelter'ı aç bakayım sen bize. Tamam, ver onu da. Tamam, o kapanır nasıl olsa. Burada bir elevatör var. Haydi bakalım. NSC Power Plant ikinci kat. Tamam. Şimdi burayı hallettik mi? Burayı halletmedik abi. Tamam. Üst kata çıkıyoruz. Alt kata iniyoruz. Tamam. Soğutma pompalarına gidiyoruz. Ha, biz nereye gittiydik? Soğutma pompalarına gittiydik. Abi burası temizlendi. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Bir tek buraya geçecek yol bulmamız lazım. Bir dakika. Ha, şuradaki yere gitmiştik ama orayı henüz keşfetmemişiz.
Oğlum gelmeyin bak. Gelmeyin. Bak böyle dumanlar falan iyi değil. Oo. Aman abi.
We need to fix this thing ASAP.
Bence de düzeltmeliyiz de nerede bu şey? Heh. Abi burası tamam. Bulduğumuz yer. Oo. Abi ses hiç iyi değil ya. Fırın odası.
My name is Dr. Pierce, lead researcher at the Parakinesiology Department.
Benim adım Doktor Pierce. Parakineziyoloji biriminin başı.
I believe I've discovered a Code Omega paranatural entity residing within the Bureau itself.
Oo. Büroda.
Right under our noses. Darling refused to allocate me the budget or resources, so I'm taking matters into my own hands. Let this recording be the proof I need to convince them. The furnace can speak.
Fırın konuşabiliyor mu?
It's been talking to me for some time now.
Ne diyorsun sen?
Listen.
Öf. Oğlum bu fırının kapatma düğmesi yok mu? Yok. Bir dakika. Fırını acaba bunlarla söndürebilir miyiz ya? Yok.
By trash, did Ahti mean barrels full of hazardous biological?
Ha.
Seems like I'm breaking some environmental regulations on waste disposal, but if that's what Ahti wants, then I'll get it done.
Atıkları fırına at. Ha. Dur bakayım. Yürü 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 yürü. Ver bakalım. Yani bu atıkları atınca ne olacak acaba?
Yok abi, bununla alakalı. Aha. Bir dakika, bu yangın söndürme cihazı. Bunu bir de atalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Belki fırını söndürür. Bir de bunu deneyelim. Wow. Yok abi. Bunu çalıştıramıyoruz. Tamam, burayla alakalı bir şey yok gibi duruyor. Hadi taş aldık. Taşı da atalım fırına. Tamam. Burayla alakalı bir şey yok arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Yani evet, Hadem'in odasına gidiyoruz ama. Tamam, burayı kaydetmiştik zaten. Buradan pompaya inelim gene. Ya da dur. Buradan çıkalım geri ya. Buradan NSC santraline gene çıkabiliyoruz gibi. Heh. Buradan gelmiştik. NSC Power Plant. Tamam. Aç kapıyı Veysel Efendi. Tamam. NSC pompaları. Tamam. Bu kısımda bir şey var mı? Ona bakayım, böyle hızlı yolculuk, fast travel tarzı bir şey. Yok gibi. Tamam, orada bir fast travel var. Burayla alakalı bir sıkıntı var. Şimdi havalandırmadan abi burasını anlamış değilim ya. Central Maintenance diyor. Bir de buraya bakalım. Evet, bu bölüme hiç bakmadık. Üst. Gel bakayım. Abi, harita gerçekten çok karışık. Bunu söyleyebilirim baştan. Abi bana böyle gel. Evet. Buralar sıkıntı. Bu ne? Black Rock Processing. Tamam. Başarılı savunma. Yok. Görev mörev aktif etmiyorum abi. Bir sürü görev var.
Burası açılmayacak. Kilitli. Tamam. Ver onu. Bunu da ver. Burası nereye gidiyor? Atlas Chamber, Black Rock. Oo, gizli bölme keşfettim. Haydi. Burası sonraki mesele büyük ihtimalle. Haydi başladık gene. Yaktılar lan ortalığı. Üf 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 üf. Öleceğim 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 öleceğim. Ah! Abi çok zor. Ya bu bir atlı karınca kovalaması. Burayı bir türlü çözemedik. Uyandır abi bizi ya. Uyandır yani. Burayı bir türlü çözemedim yani. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Sıkıntılı. Görevler gerçekten sıkıntılı. Tamam, NSC pompalarını orada doğduk. Güzel. Şimdi buradan aşağı gideceğiz abi. Doğru mu? Doğru. Tamam.
Keeping my eyes open. We ain't out of the woods yet.
Ne diyorsun? Şimdi Hademe'nin ofisine. Ventilation. Tamam. Abi bu ışığı mı benim şey yapmamı istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun yani Hademe? Tamam. Buradan yukarı çıkacağız. Hop değil, dur. Tamam. Nedir bu hademe meselesi ya? Hademe de hademe. Al sana hademe. Tamam.
Burası kilitli. Tamam, sıkıntı değil. Buradan geç. Evet. Hademe efendi. Sıkıntı ne? Görevler. Ver abi. Dahili kilitlenme bir acil durumu önleme. Jesse'nin diğer birimlerde Trace'in kayıp yöntemi birimini aramasını engelliyor. Jesse yönetimsel, tamam. Jesse mola odasının aşağısında güç objesi atlı karıncayı keşfeder. Bir bu var, bir bu var. Biz şimdi bunu yapmaya çalışıyoruz. Ne diyor abi? Jesse mola odasının aşağısında güç objesi atlı karıncayı keşfeder. Mola odası neresi? Şimdi mola odası abi. Mola odası. Şimdi mola odası bu yandaki odalardan biri demek ki. Bir dakika. Çık. Bak, ileride bir kırmızı ışık yandı. Uy. Huh! Ne oluyor lan? Aa, demek ki doğru yermiş.
Ugh, this place makes me nauseous. An object of power. How do you think it got down here?
Abi ne oluyor ya? Bir anda korktum yemin ediyorum ha.
Carousel horse. Why is kid stuff always so creepy?
Harbiden niye ürkütücü olur ki bu atlı karınca? Ay, bir anda korktum ha. Heh. Tamam. Ha, astral düzlem. Oo. Oy. Abi nasıl yapacağız bunu? Burayı geçemeyiz ki. Ha, şöyle. Ah be ya, benim CTRL de bozuk şimdi, basmıyor bak.
Lan çabuk. Çabuk. Heh. Sert basacağız. Lan çabuk. Heh. Oh. Oğlum bizim CTRL. Ha, of be ya. Hop. Haydi biz bunu nasıl yapacağız? Hayır abi, başa döndürme bizi. Öf be ya. Ya CTRL tuşumuz bozuk. Bak basmıyor işte ya. Dur. Bak basmıyor abi ya. Of ya. Dur be dur. Ya Allah kahretsin, CTRL'm basmıyor. Bu oluyor mu abi? Dur. Ha oluyor, tamam. Tamam, diğer CTRL oluyormuş, tamam. Dur. Heh tamam oldu. Abi direkt karşıya zıpla, iki defa CTRL. Hop. Hoppa güzel. Şimdi gitmiyor oraya kadar. Dur. Buradan karşıya CTRL ile. Hop. Tamam güzel. Oo, wow. Oh be hadi. Neyse. Buradan başlattı. 1, 2, 3. Hoppa tamam güzel. Oğlum niye öldürmüyor bunu? Oo, wow, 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 wow. Hop lan aşağı düştüm yanlışlıkla. Ya hop dur. Neredeyiz? Abi en başa aldı ya. Ya bir CTRL'nin bozuk olması Allah kahretsin ya. Hop dur. Şimdi. Emin olun. Aha çok bastık. Emin olun Shift'in altındaki, yani Enter'ın altındaki CTRL ile yapmaya çalışıyorum. Dur. Ha. Hoppa tamam. Tamam. Şimdi 1, 2, 3. Ha. Tamam güzel. Abi çok zor ya. Ya bir insanın tuşunun kötü olması böyle oluyor işte.
Lan kaç! Sonunda ya.
Let's see the hiss keep up with me now.
Vay arkadaş. Gene mi? Heh. Tamam. Tamam. Hoppa tamam. Ne tarafa? Şuraya. İki defa uçacağız. 1, 2, 3. Hoppa güzel. Abi bu nasıl bir ışıktır böyle? Heh. Oh! Ben hala çözmüş değilim. Yönetimsel aşırı yükleme. Tamam. NSC enerji düşürücülerini tamir et. Buradan değil. Ulan Ahti. Ulan Ahti. Nereye gidiyoruz abi? Tamam. NSC pompalarına devam. Şimdi aşağı in. Yalnız o nasıl bir şeydi ya? Biz gerçekten kafayı tırlatmış biriyiz ya. Harbiden kafayı tırlatmış biriyiz bence yani. Astral düzlemler falan filan.
Look alive. Director on deck.
Yönetici burada. Nerede?
Blockages in pipe C through F. Is the clock back? When the converters and coolant pumps are working again, we should be able to get this baby back down to a safe temperature. I hope.
I should be going.
Tamam çıktım.
Try to stay alive.
Right.
Sonra yine konuşuruz hadi.
We gotta lock down the lift.
Sonra yine konuşuruz. Güle güle. Abi nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Bak. Buradan değil. O tarafa gideceğiz gene. Evet. Sıkıntı burada bak. Havada uçuyorlar. Kesin burada. NSC kontrol odasından oraya geçeceğiz. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Bak burada bir sıkıntı var. Bunlar havada durduğuna göre bir şekilde buradan bak bir şeyler geçiyor abi. Burada bir şeyler var. Burada sıkıntılar var. Aşağı indiğimiz an bizi tıslatırlar. Söyleyeyim ben size.
Bence burada kalalım ya. Gerçekten burada kalalım. Ben gerçekten yani enerji dönüştürücüleri. Şurada şey vardı. Şuradan bir kayıt alayım. Tamam, burada şey yapmıştır. Buraya gelince kayıt alıyor. Burada kalalım. <clears throat> Ne olacağı hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Umarım keyif almışsınızdır. Ben müthiş keyif aldım. Tekrardan dediğim gibi abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.